Merhaba değerli izleyenler, son yirmi dört saatte neler yaşandı bir ona bakalım. Bütçe görüşmeleri biliyorsunuz bir haftadır devam ediyor ve ciddi tartışmalar yaşanıyor. Mecliste kavgalar, yumruklaşmalar, küfürleşmeler, yani meclis değil sanki bir sokak arenası gibi milletvekilleri, bazı milletvekilleri adeta kin kusuyor değerli izleyenler. Şimdi bütçe görüşmelerinde tabii ki Kürtçe talepleri de var. Kürtçenin resmi dil olmasına ilişkin talepler dile getirilirken bazı milletvekilleri hakaret ve küfürlerde bulunuyor. Meclis Genel Kurulu'nda Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinde dair söz aldı dün H D P'li milletvekilleri ve neredeyse bütün milletvekilleri artık Kürtçenin Türkiye'de resmi dil olması ve ana dilde eğitimin önünün açılması yönünde çağrılarda bulundular ve konuşmalarda bulundular. Tabii bütün bunlara karşın A K P ve M H P'nin ciddi anlamda itirazı ve saldırıları gerçekleşti. Evet, Süleyman Soylu birkaç gündür Süleyman Soylu biliyorsunuz İçişleri Bakanlığı bütçesi tartışılırken gerçekten de mecliste hakaret ve küfür etmediği muhalefet milletvekili neredeyse kalmadı ve bütçe görüşmeleri boyunca tehditlerine devam etti Süleyman Soylu. Protesto edildi. H D P'nin grup başkan vekili Saruhan Oluç tarafından, aynı zamanda bütün milletvekilleri tarafından Süleyman Soylu protesto edildi. Mafyayla ve Türkiye'deki kaçakçılarla ya da tacizcilerle çıkan fotoğraflarının gösterildiği bir protesto eylemi de H D P tarafından yapıldı ve aynı zamanda Saruhan Oluç da bir cevap verdi. Dedi ki halk düşmanlığınız biliniyor, Kürtler mutlaka hesap soracak dedi. Senin şovun bize sökmez, gözlerin içine baka baka suçları söyleyeceğiz. Suç İşleri Bakanı meşru değilsin, yargılanacaksınız diye Süleyman Soylu'nun gözlerinin içine baka baka bu söylemlerde bulunduğu Saruhan Oluç. A K P derin devletle anlaştı dedi İnsan Hakları Derneği Eş Genel Başkanı Eren Keskin Van'da düzenlenen bir toplantıda dün konuştu ve A K P kendisini kapatmak isteyen anlayışla yeni derin devletle anlaştı. Bu sayede doksanlardaki politikaların aynısını hayata geçiriyor açıklamasında bulundu. Değerli izleyenler, biliyorsunuz İsveç'te bir süre önce tutuklanıp ardından Türkiye'ye teslim edilen, adeta yem olarak Türkiye'ye verilen Mahmut Tat vardı. Mahmut Tat'ın ailesi konuştu ve oğlumuzu kurban seçtiler açıklamasında bulundu. Evet, İsveç'in terör örgütü üyesi ilan ederek tutuklayıp ardından Türkiye'ye teslim ettiği Mahmut Tak'ın Dersim'de yaşayan ailesi açıklamalarda bulundu ve Mahmut Tak'ın iki ülke arasındaki çıkarlara kurban edildiği açıklamasında bulundu. Mahmut Tat biliyorsunuz yirmi iki Kasım'da İsveç polisi tarafından gözaltına alınmış, ardından bir Aralık'ta Türkiye'ye teslim edilmişti ve Tat getirildi İstanbul Havaalanı'nda önce gözaltına alınmış, sonra tutuklanarak cezaevine göndermişti. Fakat ailesinin açıkladığı bir detay daha var. Gırtlak kanseri olduğu Mehmet Tat'ın ve iki ameliyat geçirdiği ve ilaçların alması gerektiği, fakat ilaçların kendisine verilmediği noktasında açıklaması var ailenin. Değerli izleyenler, İsmail Ağa cemaatindeki istismara iftira dediler ve küfür ettiler. Cemaat bir kampanya başladı sosyal medya üzerinde. Bununla ilgili haber yapanlara iftiracılar diye adlandılar ve küfür hakaretler etmeye başladılar. Oysa ki mağdurun son ifadesi de ortaya çıktı. Ses kayıtları var ve bu konunun araştırılması için bir savcılık da harekete geçmiş durumda. Hükümet de mecbur kaldı çünkü İki yıl önce e, açıklanan, aslında ortaya çıkan bu olayı iki yıldır hükümet örtbas etti ve bu Aile Bakanı dün mecliste yaptığı konuşmada efendim biz gözlemliyorduk. Yani neyi gözlemliyorlarsa bilmiyorum ama bu olayın üstünü adeta kapatmışlardı ama bir şekilde olay kamuoyuna yansıyınca eski savcı için soruşturma başlatmışlar. Bir savcı soruşturmaya gerek yok demiş, olayı kapatmış ve ardından doktorda sahte rapor almışlar. Kadının yaşını büyük göstermişler. Yani olayın içinde birçok şey var. Fakat gündeme gelen cemaatler agresif hale gelmiş durumda. Türkiye'de biliyorsunuz Türkiye nüfusunun yüzde beş civarında kesim cemaatlere ya da tarikatlara üye. Yapılan araştırmalara göre cemaat ve tarikatların oy oranı ise Türkiye'de yüzde dört nokta üç ya da dört nokta beş civarında olduğu söyleniyor. Şimdi değerli izleyenler, Yeni Akit gazetesi paçavrası biliyorsunuz bu tür olaylarda sürekli taciz ta tecavüzcüden yana oluyor. Bugün de yine dün de bir haber paylaştılar. Biliyorsunuz Yazı İşleri Müdürü Ali Karahasanoğlu daha önce bu olayı savunmuştu ve evlendirilip istismara maruz bırakılmasını senaryo olarak adlandırmıştı ve Yeni Akit'in yazarlarından Ali Akben ise dün yazdığı yazıda tüm kindarlar var, tüm kindarlar var güçleriyle yüce dinimiz İslam'a bir kez daha saldırmak için dört bir koldan var güçleriyle çalıştılar ve amaçlarına bir kere daha tam ulaştılar dedi. Oysa ki insanların İslamiyet'e saldırdığı yok. İnsanlar tepkilerini bu cemaatlere karşı dile getiriyor. Getirmekte de son derece haklıdırlar. Diyanet İşleri Başkanlığı sessizdi. Diyanet İşleri Başkanı da bir e, açıklama yaptı. Saygı Öztürk, eşi Menzil tarikatına katılan bir okurun kendisine yazdığı mektubu ve yaşadıklarını aktardı. Tarikatçı kadının eşinden ibret dolu mektup ve Diyanet'ten kocaya tarikat cevabı diye bir yazı yayınladı değerli izleyenler. Eşinin tarikat bağını ve tarikatların yarattığı olumsuzlukları Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı iletmiş CİMER'e. Kendisine Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan bir cevap gelmiş ve Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan verilen cevap ibret verici ve şuymuş: fikir özgürlüğüdür. Kurumumuzca konuyla ilgili tesis edilecek bir işlem bulunmamaktadır dedi. Düşünebiliyor musunuz? Bir cemaat içerisinde yaşanan o dehşet şeyleri açıklamak üzere bir kadın konuşuyor ve fikir özgürlüğüdür diye geçiştiriyorlar. Evet, istismar açıklamaları devam ediyor. A K P'li Güneş'ten istismar açıklaması. Yaşanan olay münferit bir olaydır dedi. A K P Uşak Milletvekili İsmail Güneş mecliste düzenlediği basın toplantısında altı yaşındaki çocuğun İsmail Ağa içerisinde yıllar boyunca istismara uğramasına ilişkin öyle cümleler kullandı ki ve dedi ki bu olay üzerinden Müslümanların veya bir siyasi partinin kötülenmesi kabul edilemez. Yaşanan olay münferit bir olaydır. Bu münferit olay üzerinden siyasi rant elde etmeye çalışmak doğru değildir dedi. Madem münferit olaysa o zaman bu olayı yapanları neden tutuklamıyorsunuz diye kimse sormuyor. Halen bu olayı bizzat içerisinde olan ne anne ne baba ne de o nikahı kıyılan kişi tutuklanmış değil değerli izleyenler.
Sadece dava yirmi yedi yıllık bir ceza öngörülüyor ama yargılanmalarına daha başlanmadı. Gözaltına alınmalar, daha ifadeleri bile alınmadı. Şimdi bir olay daha meydana geldi. Dün Diyarbakır'da Bismil Devlet Hastanesi acil servisine bir çocuk götürülüyor değerli izleyenlere. on üç yaşındaki bir çocuk karnım ağrıyor diyor ve o çocuğu Maram Harba isminde bir Suriye uyruklu bir çocuk ve o da muayene ediliyor. Doktorlar muayene ettikten sonra kız çocuğunun otuz yedi haftalık gebe olduğu tespit edilmiş değerli izleyenler. Tabii ki olay doktorlar tarafından yine polise bildiriliyor ve ifadesi alınan küçük kız bir yıl önce ailesi tarafından imam nikahıyla evlendirildiğini, bu nedenle hamile kaldığını söylüyor. Yani bunun önüne maalesef kanunlar olmasına rağmen geçilmiyor. Değerli izleyenler, biraz İran'daki gelişmelere bakalım. İran'da saldırılara rağmen birçok kente yürüyüş dün itibariyle de devam etti. İran ve Rojhelat kentlerinde Jina Amini'nin katledilmesinden sonra başlayan serhildan devam ediyor. Dün Sine'de çok sayıda kadın öğrenci sokaklara çıkarak Jin Jiyan Azadı sloganlarıyla İran'daki rejimin değiştirilmesi ve İran rejimini protesto etmişti. İran güçleri yürüyüş yapan öğrencilere saldırdı. Birçok öğrenci gözaltına alındı ve kamuoyuna yansıdığı kadarıyla bu sabahta o eyleme katılanlardan bir kişi daha idam edildi haberleri geldi. Değerli izleyenler, Hulusi Akar heyetle ilgili yine konuştu. Kimyasal silahların kullanıp kullanılmadığına dair, evet, Halk Savunma Merkezi cevap verdi. Kimyasal silah kullanımına dair heyet gitti, inceleme yaptı diyen Hulusi Akar'ın iddialarına dair kimyasal silah kullanılan, kullanılan yer araçla ulaşılabilecek bir bölgedir. Bağımsız heyetleri bölgede inceleme yapmaya çağırıyoruz açıklaması yaptı. Hulusi Akar ise oluşturulan heyetin gittiği orada inceleme yaptı ve herhangi bir kimyasal bulguya rastlanmadığı açıklanmıştı. Fakat bağımsız bir heyetin gidilmesi isteniyor. Çünkü Hulusi Akar'ın gönderdiği heyetin kendi heyeti olduğunu herkes biliyor. Şimdi Erdoğan-Putin görüşmesi gerçekleştirildi. Dün Erdoğan-Putin ne konuştu, neler e, gündeme geldi, o konuya dair çok şey yansımadı ama gündemin birinci maddesinde Ukrayna olmak üzere daha sonra Suriye meselesi ya da Y P G, K S D meselesinin gündeme geldiği basına yansıdı değerli izleyenler ve Erdoğan Soçi'deki mutabakatın devam edilmesi yönünde bir e, görüş belirtmiş ve daha sonra Rojava bir hareket izninin verilip verilmeyeceği noktasında Putin'le görüş alışverişinde bulunduğu açıklandı. Fakat Erdoğan'ın e, bu görüşmeden sonra çok fazla sert gireceğiz girdik diye bir açıklama yapmaması akıllara şunu getirdi. Acaba Putin yeşil ışık yakmadı mı? Çünkü Putin temsilcisi, Putin'in temsilcileri Rojava'da son bir iki haftadır sürekli Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Ebdi ile görüş alışverişinde bulunup görüşüyorlar ve Türkiye'nin yine isteklerini ve şartlarını karşılıklı olarak bir arabulucu niteliğinde Rojava, Rojava yönetimine aktarıyorlar. Evet, bütün bu gelişmelerden sonra Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye yönelik ciddi bir açıklaması var değerli izleyenler. Avrupa Birliği Türkiye'nin Ukrayna savaşına rağmen Rusya ile yakın ilişkilere sahip olmasından rahatsız olduğunu açıkladı. Avrupa Birliği Dış İlişkileri Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Türkiye'den Rusya'ya yönelik politikasını değiştirmesini ve Ukrayna'ya saldırı nedeniyle Batılı ülkelerin Rusya yönelik aldığı yaptırımları hayata geçirmesini talep etti. Biz daha önceki yayınlarımızda buna dikkat çekmiştik. Önümüzdeki dönemlerde Türkiye'nin bu konuda sıkışacağını ben sürekli dile getiriyordum. Avrupa Birliği baktı ki, çünkü arka planda da uyarılar yapılıyordu. Avrupa Birliği daha geçen ay bir heyet gönderdi Ankara'ya. Resmen Ankara'da TÜSİAD başta olmak üzere birçok kurumu, Türk devlet yetkililerini uyarmıştı. Bizim ambargolarımıza ayak uydurun diye bir NATO ülkesi olarak, bir müttefik olarak. Fakat Türkiye tam tersini yaptı. Rusya ile olan ilişkisini zayıflatmadı, koparmadı. Tam tersine Rusya ile bütün dünya Avrupa arasında bir ticaret köprüsü kurmaya çalıştı. Bunu da Avrupa Birliği kabul etmeyeceğini açık bir şekilde dün yaptığı çağrıyla dile getirdi değerli izleyenler. Akşamki yayında görüşürüz. Selamlar, saygılar.